Evet, Viessmann Vitodens 050 yoğuşmalı bir kombi. Bunun kullanım kılavuzu. Şimdi Vitodens 050'yi nasıl kullanacağız? Her zamanki gibi bir kombinin başına geçtiğimizde ilk bakacağımız şey içindeki suyun basıncı. Suyun basıncının birin üstünde olması gerekmektedir. Eğer birin altında olursa kombi çalışmaz. Genelde Viessmann'larda 1,5 ile 2 arasında su basıncının olması uygundur. Şu şekilde Viessmann'ların klasik doldurma musluğu çubuğu var. Doldurma musluğu çubuğunu hemen arkada bulunan doldurma musluğuna takıp şöyle sağa doğru çevirip kombinin içine su alınmasını sağlıyorum. Şu an kombinin içine su doluyor. Buradaki çubuk, bar gösterge çubuğu yavaş yavaş yükseliyor. 1,5, 2 veya 1.6, 1.8 seviyesine gelince buradaki doldurma musluğunu kapatacağım. Doluyor. Birden sonra kombi çalışmaya başlar. Tabii her şeyden önce sigortamızın kapalı olmasına, kombimizin kapalı olmasına dikkat ediyoruz. Suyumuz geldi 1.2 seviyesinde. Biraz daha çekelim. Biraz daha kombinin içini suyla dolduralım. Dolduruyoruz. Evet, yaklaşık 1.8 seviyesinde. Doldurma musluğunu sol tarafa çevirerek kapattım. Çubuk üstüne ne de kalabilir? Çıkartabiliriz. Daha sonra yapacağımız şey sigortayı kaldırmak. Sigortayı kaldırdıktan sonra küçük bir ekranımız var. Burada kendi kendine sayılar çıkacak. En son sayılar çıktıktan sonra boş bir ekranla karşılaşacağız. Şu anda da bitti. Boş ekranımızın içinde 44 yazıyor. Bu şu manaya geliyor. Kombimiz sıcak su modunda 40-44 derecelik bir su üreteceği anlamına geliyor. Kışın diyelim ki kış vakti havalar soğudu. Hemen şurada gördüğünüz bakın mode tuşu var. Kombi peteğini çalıştırmak için mode tuşuna bir defa bastım. Hemen petek sembolü yanıp söndü. Yukarı Okuyla buradan istediğim yere getiriyorum. Petek işareti yanıp söndü. Ok tuşuna bastım. Bakın off kademesinde hemen üst tuşa bir daha bastığımda kombi şu anda çalışmaya başlayacak. 47'ye getirip OK'ye bastım. Kombimiz şu anda çalışmaya başladı. Sıcak su için tekrar mode, bakın petek çıktı. Ben sıcak suyla benim işim var. Tekrar şunla hemen alt tuşla alt tuşa bastığımda musluk işareti yanıp söndü. Oka bastığım zaman 47, yani içindeki suyun yani çeşme suyunun sıcaklığının 47 olduğu manasına geliyor. Tekrar OK'ye bastım ve kendi hafızasına aldım. Kullanımı bu. Bakın altta alev çıktı. Hemen üstteki çubuktaş alevin boyunu göstermektedir. Bu kombide kısadır. Petekte bu boy daha da uzundur. Yapacağımız bütün hepsi bu. Yaz olduğunda ben kombi peteklerini kapatmak istediğimde tekrar işte mode tuşuna bastım. Kalorifer peteği yanıp söndü. Ok tuşuna bastım. Buradan aşağı yönü okla buradan off'a getirip ok bastığım zaman kendi hafızasına aldı. Şu anda petekler kapalı. Sadece sıcak su konumuna kullanımına uygundur. Sormak istediğiniz başka bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim.
Tamam. Kapatabiliriz.